Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition sıfır nokta on dört nokta sıfır oynuyoruz, bölüm bir. Eee e ne dedim? E, dışarıda yağmur yağıyor dedim. Çıkalım dışarı. Gezelim. Şimdi eve dönelim. Kedinin sesi buraya kadar geliyor. Hı. Çık hadi be. Şimdi girelim, kapıyı kapatalım. Kapının içinde kalacağım. Kapının içinden geçtim. Ben Herobrine. Şimdi ne yapalım, haritaya bakalım. Hiç acıkmamış. Yani birkaç gün bir şey yok. Bunu daha bitirmedim. Devam edeceğim. Kitap yetmedi. Kitabım vardı. Köy bulsak iyi olacak. Zengin oldum. Biraz, biraz bir şeyler ama biraz. Şunu kim kurdu lan? Bu dünyada hırsız mı var lan? Tamam bir hırsız ol. Ya sessiz ne konuşuyorsun lan? Çok konuşma dedi ya. Biraz sesli konuş lan. Gece olmuş, uyu. Uyu uyu uyu. Ha. Evet, uyuyun ben. Baksana. Su geçiriyor ev. Çatı kontrol edelim. Çatıda hiçbir şey yok ki, ne biçim bir şey. Su geçiren ev. Geçmiş yağmur be. Yağmur su daha güzel. Şuna bak. Ucu, ucu orada. Hayır, hadi çıkalım. Hiç yedirmedim hayvanlarımı. Ye lan. Ye. Sen yedin ya. Sen ye. Sen yemedin. Yedim be. Hemen. Nasıl kalktın sen? Git. Şimdi balık alalım. Çok mu istiyorsun ha? Çok mu? Şey, çok mu? Yüz tane verdim. Ben yiyeyim bari. Acıkmamışım ya.
Alalım gezelim. Köy bulalım. Evimizi inşallah kaybetmeyiz. Zenginlik. Oh. Bundan önce Clash of Clans geldi. Ondan önce PlayStation kutu açılımı geldi. Başka ne geldi? Bu da like falan artı otuz beş like, on like. Bakalım neler. Bir dakika. Bakalım bakalım kaç? üç dakika olmuş. Of, devam edelim. Evi parçalamak istemiyorum. Portala gidelim. Gidemiyor, gidemiyor. Hayır.
Enderman'i birileri koyuyor.
Gittim. Vay ne kadar güzel. Şey, zombiler açık değil. Diğer bölümü açacağım. Neden? Çünkü yani cehenneme gidince zombiler açık olmasın. Çünkü gaz gaz benim portalımı patlattı. O kadar o kadar güçlü oldum ki. Buraya da kapı koydum. Buraya gelince başka bir dünya gidiyor. Dedim. Kapat. Başka bir şey. Ne yapıyor? Bu ne? Böyle. Bu ağaç. Şey, ağlama. Artık. Sandığa bakalım. Hmm. Tavşanımız yok. Olursa. Ne alsam ne alsam bir şey alsam. Ee, şuradan dursunlar. Tamam. Yapalım hemen iki tane daha. Tamam. Koyalım. Ee, bunlar burada değil.
Hmm, koyup buraya koyalım be. Şimdi diyelim. Tamam. Şu köşeleri yapalım. Daha büyüteceğim burayı. Az kitabım olduğu için. Şurada fazladan tahtalar var. Neden kırıyor? Burada yarasa vardı ama nerede bilmiyorum. Öldü mü? Ayağım beri onu görmedim. yedi dakika olmuş. O zaman videoyu bitirelim mi? Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor.